Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü boş videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere abi ben kaç gündür ba- bir hafta bir buçuk haftadır böyle şeyi arıyordum. Bu hesap nasıl değişir ya? Nasıl diyeyim size arkadaşlar? Yani ben hesabımın Face'te mi? Ben Face'ten Gmail'e aktarmak istiyorum diyorum. Örnek. Örnek arkadaşlar yani. Abi bunu bu oğlum bu bu kadar basit miydi lan? Çok basitmiş ha. Ben o kadar baktım baktım bulamadım ama eee, e, hatta şey yani oyun zaten kendisi ipucularla gösteriyormuş yani o kadar basitmiş ki. Ben şimdi sizlere göstereceğim nasıl yapıldığını. Bence birçok insan bilmiyor bu arada. Ben bilmiyordum. Bilmiyorum. Ben yayında da soruyordum. Biliyorsunuz mu diyor. Yok abi diyor. Öyle bir şey yok falan diyor. Aslında var. Bu arada siz bilmiyorsunuz arkadaşlar. Var yani. Ee, arkadaşım bir tane Rigby var bu arada. Rigby'yi zaten tanıyorsunuz. Ee, ona da söylemiştim. Onun bir tane arkadaşı var. O da aynı şekilde söyledi. Sonradan kendim gidip baktım. Aynısı zaten. Doğru yani. Var. Arkadaşlar haberiniz olsun yani. Şimdi sizlere tek tek göstereceğim nasıl yapıldığını. Şimdi buradan ayarları tıklıyorsunuz. Temel hesap yani. Hesap temel. Şimdi burada arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir telefon görüşmesi yaptım da o yüzden durdurmuştum. Şimdi arkadaşlar hesap temele girdiniz ya. Burada farkındaysanız e-posta ekliyorsunuz. Bak kurtarma e-postasını ekleyin. Ve on beş günü doldurduğunda yani on beş gün içerisinde bir tane burada zaten sayı çıkıyor. on beş gün beklemen gerekiyor ki bu e-posta onaylansın. Anladın mı? Bu e-posta on-, onaylandı mı? Zaten şifre falan koyuyorsun. Kendin o şifreyi de unutmuyorsun. E-postan onaylandı. Tamam mı hocam? Bu e-postan onaylandı. Hesaptan çıkış yapıyorsun. on beş gün geçti, tamam mı? Çıkış yapıyorsun hesaptan. Bu ana ekranda sol üstte hesap kurtarma var. Farkındaysanız. Bak gördünüz mü? Sol üstte. Burada bak zaten burada kendisi <laughs> söylüyor size. Bak ben bunu bu kadar aradım bulamadım. <laughs> Burada zaten diyor ki bakın hesap kurtarma talimatları diyor. Git diyorsunuz. Burada ben mesela diyelim ki ee, kendi e-postamı yazacağım. Örnek diyelim. İşte bir e-posta yazdınız buraya. Ee, hatta ben yazsam mı acaba ya? Şimdi yazsam sıkıntı çıkmaz mı acaba? Durun bekleyin bir dakika, hemen yazıp geleyim. Evet arkadaşlar e-posta yazıp geldim. Arkadaşlar e-postanızı yazdınız mı? Bakın kurtarma e-postasını yazacaksınız. Bakın hesaba eklediğiniz o kurtarma e-postası var ya. O on beş gün sonra onaylanıyor. Tamam, on beş gün bekleyeceksin öyle. on beş günü geçti mi? Geliyorsun hesap kurtarmaya basıyorsun. Oradan e-postanı yazıyorsun. Alta da kod gönder diyorsun. Bak sağda kod gönder tuşu vardı farkındaysanız. Ona bastıktan sonra tamam mı? Gmail'inize bir tane kod geliyor. O kodu yazınca sizi bu ekrana aktarıyor. Anladınız mı? Şimdi burada Face var.
Burada ee, şey var. Ee, ne de X var yani Twitter. Bir de Gmail var. İstediğinizi aktarabilirsiniz. Ha, böyle bir şey var bu arada. Şunu da ekleyeyim. Zaten bu arada basarsanız ekliyorsunuz ha. Ben değiştirdiğim için değiştirmiyorum şu an. Yani neye basarsanız değiştirebilirsiniz yani. Oradan hesabınızı seçip değiştirirsiniz. Örnek diyelim. Bir tane face açtınız. O face'le gidip oyundan hesap açmayın. Yani nasıl diyeyim size? Örnek bir tane e, Gmail açtım. O Gmail'i açtım ya. Hiç o Gmail'i oyuna girmeyeceğim. Bir hesap açmayacağım o Gmail'le. O Gmail üstünde bir hesap olmaması gerekiyor. Anladınız mı? Yoksa kabul etmez. Olmaz yani. Bir hesap olmaması gerekiyor. Gmail'i yeniden açtığınızda, böyle ilk Gmail'i açtığınızda veya bir Face açtığınızda bırakın orada. Tüm bilgilerinizi ekleyin. Sonra gelin oyuna, tamam mı? Yazın buraya hesap kurtarma, basın. Oradan e-postanızı yazın. Ee, e-postaya kod gidecek, onu yazın. Sizi bu sayfaya mı aktardı? Buradan örnek diyelim Gmail'e tıkladınız, tamam mı? Oradan Gmail'de açtığın hesabınızı, açtığın hesap var ya, ona tıklıyorsunuz. Saniyelik direkt salisede hesabı aktarıyor. Bu kadar basit arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Kaybolun gidin.